Merhaba arkadaşlar, ben Buhar. Bugün sizlerle Euro dolar paritesi ne olur onu inceleyeceğiz. Euro dolar paritesi 1.0770 desteğinden aldığı kuvvetle yükselişlerinin 1.10 seviyesinin geçilmesiyle 1.11 seviyesine kadar taşıdı. Daha önceki videomuzda bu seviyeleri belirtmiştik. Şimdi de bu aşırı alım satım noktasının terse döndüğü, yani negatif uyumsuzluk olduğu yerde biz yine videomuzda sizlere uyarmak istedik. Euro dolar paritesi neden yükselmişti? Euro dolar paritesi dolar endeksinin 103 seviyesinden 97'ye gerilemesiyle dolar karşı değer kazanımı hızlandırmıştı. Devamında da Avrupa Merkez Bankası'nın kurtarma paketi açıklanmıştı. Bu kurtarma paketinden destek alarak yükselişlerini 1.11.80 seviyesine kadar taşıdı. Avrupa Merkez Bankası yine toplantısı var. Bu toplantıdan bu kurtarma paketine dair negatif bir haber çıkar veya bu kurtarma paketi onaylanırsa Euro USD'deki yükseliş sonlanabilir. Bu sonlanmadan da kastımız da 11.20 seviyesinin altında kalması gerek. Eğer bu 11.20 seviyesinin altında kalırsa 11.10 seviyesine doğru bir düzeltme dönemi başlayabilir. Zaten burada gördüğünüz gibi şu anda hala trend içinde. Şu anda trend kırılmış değil. Bu trendin kırılma noktası 11.20. Eğer trendimiz kırılırsa 11.10 seviyesine doğru bir geri çekilme yaşanacaktır. Tabi burada dikkat etmeniz gereken bir diğer konu da RSI göstergesinde oluşan uyumsuzluk. Fiyatlar yukarı giderken gösterge aşağı gidiyor. Genelde bu düşüşte sonlanan bir durum. Daha önce de bunu birkaç kere anlatmıştım. Bakın şuradaki tepeden sonra 11.90 seviyesinden sonra fiyatlarda bir aşırılık oluşuyor. Şurayı çizeyim. Hatta şunu kaldırayım. Görüntümüzü bozmasın. Şu seviyeden sonra artık bir aşırılık oluşuyor. Fiyatlar yükselişine devam ediyor. Ancak gösterge aşağı yönlü çevirmiş durumda ve RSI 70 seviyesinin altına gerilemiş durumda. Bunun için burası kırılmasında bu kanalın aşağı doğru gelmesi mümkün. Ama öncelikle bunun olması için 11.20 seviyesinin kırılması gerekiyor. Bu seviye kırıldığı takdirde Euro USD'de düşüşler 1.10 seviyesine doğru devam edecektir. Ondan sonra ne olur? Eğer bu destek altına kalırsa bir sonraki desteğimizde 0.940 seviyesi olacak. Euro USD gündemi bu kadar aslında. Yani Avrupa Merkez Bankası'nın kurtarma paketi 750 milyarlık kurtarma paketini onaylarsa Euro USD'de bir gevşeme görebiliriz. Devamında da 11.20 kırıp kırmayacağını takip edeceğiz. Eğer 11.20 kırılırsa Euro USD'de dediğim gibi düşüşler devam edecektir.
Şu anda da en son tepe noktamız 11.80. 11.80 üstünde de kalabilirse tekrardan 12.50'ye doğru bir yükseliş görülmemiz mümkün. Burada dikkat edeceğiniz seviye aşırı alım satım noktasında oluşan negatif uyumsuzluk ve 11.20 destek seviyesi. Yukarıda da 11. Bunu da yazalım isterseniz hemen fiyat hareketimize. 11.80 seviyesinin geçilmesiyle 12.50'ye, 11.20'nin kırılmasıyla düzeltme dönemi başlayabilir. Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar Euro USD'nin yükseliş trendini sonlandırabilir veya devam ettirebilir. Onun için burayı temel tarafta takip ediyoruz. Teknik olarak da 11.20 seviyesi bizim için önemli oluyor. Kısa vade diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Euro USD şu anda bu kanal içinde hareketler devam ediyor. Devamı için önemli seviyeler bunlar. Bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.